İstanbul surları önünde savaşan asker savaşırken işlerinde sahabeden kimseler var veya tabiinden kimseler var. Muhbir-i Sadık'ın beyanı içinde kaleler sahabiye fethedilecektir. Kalenin kapısı önüne geldiğiniz zaman soracaklar size. Peygamberi görenler mi bunlar? Peygamber görenler. Açılın öyleyse onlara buyuruluyor. Nasıl göklerin kapıları peygambere açılmış, öyle de arzın kapıları peygamberi görenlere açılıyor. Sahih hadiste Muhbir-i Sadık buyuruyor. Peygamberi göreni görenler onlara da kapılar açılsın. Göreni göreni görenler onlara da, yani sahabe tabi'in tebe-i tabi'in onlara da kapılar açılsın deniyor. Ve bu şevkle sahabi ta İstanbul kapılarının önüne kadar gelmiş, içinde tabi'in var. Ölüm arayan insanlar. Hangi cephede kendileri için ölüm mukadder onu bilmiyorlar, ölüm arıyorlar. Şehadet mertebesini ihraz ederek Allah'ın huzuruna gitmek istiyorlar. Birisi işte böyle bir ölüm arzusuyla kendisini düşman safları içine atıyor. Ve sahabenin içinden diyenler oluyor ki şuna bakın diyorlar. Allah Kur'an'da وَلَا تُلْقُوا بِاَيْد۪يكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ وَاَحْسِنُوا اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ buyuruyor. Bu ise kendisini tehlikeye atıyor, ölüme atıyor. Ebu Eyyub el-Ensari, İstanbul'un misafiri azizi, Allah ona iyi mihmandar olmaya bizi muvaffak kılsın. Hicap duyabilir. Nebiler Nebisi evinde ben 6 ay kadar kaldı biliyorum. 6 ay içinde gül kadar incinmedi. Büyük mihmandarlık yaptı. Büyük mihmandara mihmandarlık yapma şerefini Allah bu necip millete ihsan etti. Gül kadar, diken kadar incitip incitmediğimizi size bırakıyorum. Takdirlerinize. İnanç, düşünce, kanaatlerinizin sağlamlığı ölçüsünde size bırakıyorum. İşte bu yaşlı zat ki İstanbul'a gelinceye kadar da atın üstüne bağlamışlar. Çünkü kaba taslak ve hesapla hesap edecek olursak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye teşrif buyurduğunda evli, barklı, çoluk çocuğu olan bir insandı. Yani tahminen 30-35 yaşında vardı. Hulefai Raşid'in dönemi 30 küsür sene. Bu dönemde değil. Muaviye dönemi 5-10 sene. Yezid'le beraber gelmiş İstanbul'un şeyine, surlar önüne. Demek ki 40 yaş daha, 40-45 yaş daha korsanız bunun üzerine 70-80 yaşına dayanmış bir insandı. Atın üstüne bağlamışlardı, öyle geldi buraya. Kaç yaşında katiyen olduğunu bilemiyoruz ama fakat kaba taslak tahminlerimiz içinde 75'i aşkındı, 80 de olabilir. Buraya kadar gelmişti. Hemen ileriye atılıyor. Bir yanlış anlayış var. Diyor ki ey Allah Resulü'nün cemaati, yanlış anlıyorsunuz. O ayetin manası o demek değildir diyor. Yani muharebe ederken kendisini tehlikeye atan tehlikeye atıyor demek değildir. O ayet bizim hakkımızda nazil oldu.
Başta bağrımızı muhacirin kirama açtık biz. Resulullah'a bağrımızı açtık. Ta Akabe'de elini sıkarken dedik gel, malımız canımız senin uğrunda feda olsun. Canınız canımızdır. Bütün canlarımız feda olmadıktan sonra sana kimse dokunamaz dedik. Ve sonra Müslümanlık güç kazandı. Ve Allah'ın lütfu keremiyle artık hasımlarımızı, düşmanlarımızı sağda solda yenmeye başladık. Hususiyle Ceziretül Arap'ta Yahudileri terbiye ve tenis altına aldık. Sözümüzü dinlettik onlara. Sonra da dedik ki, biz bu kadar İslam için fedakarlıkta bulunduk. Gayri bundan öte malımızın ıslahına bakalım, bağ ve bahçelerimizi timar edelim dedik. Kendi işlerimizle meşgul olmaya başladık. Bu ayet nazil oldu. Ya eyyühellezine amenu enfiku fi sebilillahi ve la tulqu bi eydikum ile tehluke. Mal ve canlarınızı Allah yolunda infak edin. Allah'ın size verdiği şeyleri Allah yolunda harcayın. Harcamamak suretiyle nefsinizi tehlikeye atmayın, ölüme atmayın diyor. Demek ki Allah yolunda cihad etmemekle insan kendisini tehlikeye atıyor. Demek ki Allah'ın verdiği şeyler Allah yolunda kullanmayınca insan kendisini tehlikeye atmış oluyor. Sahabi o devirde bu meseleye karşı yanlış bakış ve yanlış anlayış, yanlış tevil ve yanlış tefsiri böyle tasfiye ediyor. Şimdi ben size soruyorum, rica ederim. Acaba sahabinin o dönemdeki aynı durumuna ben maruz diyeceğim buna. Bağışlayın. Maruz kalmış olduğumuzu siz de tahmin ediyor musunuz? Veya maruz kaldığımız mevzunu hükmediyor musunuz? Yani biz de şöyle malımızı ıslah edelim. Bağ ve bahçemizi ıslah edelim. İslam'a çok hizmet ettik elhamdülillah. Biraz da kendi işlerimize bakalım. Fasit düşüncesi içine girdiğimize dair küçük dahi olsa bir kanaatiniz var mı yok mu? Var. O zaman ben diyeyim ki وَلَا تُلْقُوا بِاَيْدِيكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ وَأَحْسِنُوا اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Kendi elinizle kendinizi intihara götürmeyin. Kendinizi helaka götürmeyin. Koskocaman bir delik, koca tarihi yutan bir delik. Tarihi tekerrürlerle gösteriyor ki sizin için de mukadder bir delik var. Devletleri yutmuş bir delik. Sizi de yutabilecektir. Kendi elinizle böylece kendinizi tehlikeye atmayın. İhsanda bulunun. Müslümanlığa şuurla sahip çıkın. İhsan şudur: Allah'ı görüyor gibi Allah'a kul olma. İhsanda bulunun. Allah'ın size verdiği her şeyi Allah yolunda infak edin. İnna Allah yuhibbul muhsinin. Allah ehli ihsanı sever. İbadetü taatında şuurlu olanı sever. Malını Allah yolunda infak edeni sever.
Varlığıyla Allah yolunda kaim ve daim olanı sever. Allah onu sever ve Allah sevdiğini herhangi bir delikten aşağıya düşmesine imkan vermez. Ve Allah sevdiğini mahvettirmez. Allah sevdiğini bütün dünya karşısında dahi aziz kılar. Zira o aziz ve hakimdir. Aziz la yugaleb ve la yumana. Kimse ona karşı çıkamaz. Kimse ona karşı galebe çalamaz. O yegane aziz, yegane galiptir. Vallahu azizun hakim.